Merhabalar, bugünkü tarih dersimizin konusu Rönesans ve Reform Hareketleri. Anlatmaya Rönesans'la başlayalım. Rönesans 15. yüzyıldan itibaren İtalya'da ve daha sonra diğer Avrupa ülkelerinde hümanizmin etkisiyle ortaya çıkan ilk çağın klasik kültür ve sanatına dayanan bilim ve sanat akımıdır. Bu akım daha çok edebiyat ve güzel sanatlar alanında görülen yenilik ve gelişme hareketidir. Akım esasında din temelli baskıcı düşünceye bir başkaldırıdır. Bu başkaldırının elbette bazı nedenleri vardır. Matbaanın kullanılması ve okuma oranının artmasıyla doğru bilginin ulaşılabilir hale gelmesi, Mesen sınıfı adıyla anılan sınıfın sanat ve edebiyatla ilgilenerek başlamasında etkili olması, kilisenin baskıcı tutumu ve halkın kiliseye güveninin azalması, skolastik düşüncenin baskısına karşı çıkan aydınların yetişmesi, hümanist düşüncenin yayılması bu nedenlerden birkaçıdır. Ortaya çıkardığı sonuçlarsa özgür düşüncenin temeli atıldı. Böylelikle skolastik düşünce terk edildi ve sonuç olarak pozitif düşünce ortaya çıktı. Reform hareketlerinin başlamasında zemin hazırladı. Daha çok Avrupa'da etkili olan Rönesans Osmanlı Devleti'ni çok fazla etkilemedi. Akılcı düşünce öne çıktı ve birçok sanatçı, edebiyatçı ve bilim adamı yetişti. Yeniden düzenleme anlamına gelen reformsa yeni çağ başlarında Avrupa'da meydana gelen dini düzenlemeleri ifade etmektedir. İlk olarak Almanya'da başlayan reform İngiltere, Fransa ve Kuzey Avrupa ülkelerine de yayıldı. Reformu başlatan kişi Katolik Kilisesi'ni eleştiren fikirleriyle öne çıkan Alman din adamı Martin Luther'dir. Harekete neden olan etkenler, matbaanın geliştirilmesi ve İncil'in Avrupa dillerine çevrilmesi, Katolik mezhebindeki bozulmalar, kilisenin halkı kendi zenginliği için yanlış yönlendirdiğinin görülmesi, Rönesans dönemi düşünürlerinin halkı etkilemesi, kilisenin zenginliğine karşı halktaki fakirliğin tepkilere neden olması, endülüjans, aforoz, enterdi, engizisyon, günah çıkarma gibi güç unsurlarıyla halkın mallarına el koyulması ve kiliseye güvenin azalması. Hareketin sonucundaysa eğitim kilisenin etkisinden çıkartılarak laikleştirildi. Bilimsel çalışmalar hız kazandı. Hristiyanlıkta Protestanlık, Kalvinizm, Anglikanizm gibi yeni mezhepler doğdu. Yani Avrupa'daki mezhep birliği bozuldu. Kilisenin mal varlığına büyük ölçüde el konuldu. Katolik kilisesine ve din adamlarına olan saygı azaldı. Buna karşılık Katolik kilisesi de kendini yeniden düzenlemeye başladı. Reform, taraftarları ile karşıtları arasında uzun yıllar süren savaşlara neden oldu. Ve son olarak Protestanlık 16. yüzyıl reform hareketlerine dayanan ve farklı kiliselerden oluşan Hristiyanlık anlayışı olarak yayılmaya başladı. Böylelikle Rönesans ve reform hareketlerinin genel hatlarından bahsetmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.